Benim güzel kızım. Umay'ım. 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 Hangisi kurban olsun? Bu kimin güzeli? Bu kimin güzeli? Umay'ım. Tamam annem. Tamam annesi kurban olsun. Oy benim meleğim. Benim güzel kızım mı? Umay'ım. Benim Umay'ım. Benim meleğim. Oy benim güzelim. Benim kızım. Benim bebeğim. Ha? Benim bebeğim mi benim kuşum? Oy benim annem. Anasının kuzusu. Meleğim mi kurban olurum ben. Uyuşa bak. Şu sevimliliğine bakar mısın? Şu güzelliğe bak. Annem. Annem. Yavrum. Meleğim. Ay kurban olurum şu yatışını yerim ben senin ya. Bu anasının kuzusu ama çok mu tatlı bu benim bebeğim? Ay yok yok kızım, tamam. Tamam anne. Hadi yat. Hadi yat annesi kurban olsun. Hadi yat annem. Ay anasının kuzusu. Benim kuzum. Ne annem? Ne annem? Ne annesinin kuzusu bu? Ay anasının güzeli. Hem annesinin elini ısırıyor hem de yalıyor. Umay. Umay sen ne kadar güzelsin Umay.